Devam ediyoruz. Bugün günlük programı hayli hareketli. Şimdi İstanbul'a gideceğiz sevgili izleyenler. Son olayda asansör kazasında asansördeki güvenlik tedbirlerini ve asansörlerin denetimlerini konuşmuştuk. on işçi maalesef hayatını kaybetmişti biliyorsunuz asansörün yere çakılması nedeniyle. Bu konuda hem siyasilerden hem de gazetecilerden çok önemli eleştiriler gelmişti. Çalışma Bakanı Sayın Faruk Çelik en son katıldığı bir toplantıda beş yüz liralık bir masraftan kaçınıldığı için bu tür olayların yaşanmasını eleştirerek o zaman bu işleri yapmayın eleştirisi yapmıştı. Bu eleştiri yapmıştı. Şimdi asansördeki güvenlik konusunu, asansörün denetimlerinin nasıl olması gerektiğini Havva Avcı konuşacak bizim için Tüm Asansör Sanayicileri ve İş Adamları Derneği Başkanı Levent Akdemir ile. Evet, e, Havva Avcı karşımızda, hani karşınızda demeyin, e, bir yansımayla karşımızda. E, günaydın diyelim Havva Avcı'ya ve hemen sözü İstanbul'a bırakalım.
Günaydın Mustafa. Beni görebiliyor musun şu anda?
Görebiliyoruz, evet, bir cam aracılığıyla gizleniyordun ama görüyorduk, evet.
Evet, ne bir evet <laughs> bir asansör kabininin içerisindeydim. Evet, neden hemen buldum böyle güzel bir asansörü, hemen içine gireyim dedim. Çocukluğumdan beri e, alışkın, sevdiğim bir şey bu aslında. E, asansör sektörü Türkiye'de çok eski değil aslında. bin dokuz yüz ellilere dayanıyor. O tarihlerde bizim mahallemizde çok fazla asansörlü apartman yoktu. Bulduğumuz zaman böyle iner iner çıkardık biz. Hemen görünce ben de bir tanesine gireyim dedim. Neredeyim şu anda? Bir asansör fuarındayım İstanbul'da. E, fuarın bugün ikinci günü. Senin de söylediğin gibi geçtiğimiz haftalarda Mecidiyeköy'de üzücü bir olay meydana gelmişti. Bir kaza, asansör faciası olarak nitelendirdik biz onu. Ve kazada e, on kişi otuz ikinci kattan düşerek hayatını kaybetmişti. E, ve on işçi hayatını kaybetmişti. Tabii o günden sonra bizim de aklımıza hemen şu sorular geldi. Türkiye'deki asansörler ne kadar güvenli? Kullanıcı hataları mı var, üretici hataları mı var? Bize düşen pay nedir? Üreticiye düşen pay nedir? Asansör sektörü Türkiye'de ne durumdadır? Bunları konuşacağım. Türkiye Asansör Sanayicileri ve İş Adamları Derneği Levent Bey'e uzatacağım öncelikle mikrofonumu. Ee, neler söyleyeceksiniz? Ne durumdayız şu anda? Şimdi bakıyorum mesela asansörler çok güzel, çok lüks, böyle artık akıllı asansörler falan bile var. Ne durumdayız?
Asansör sektörü Türkiye'de oldukça gelişmiş bir durumda. Yaklaşık altmış yıldır asansör sanayi çok e, ciddi bir şekilde çalışıyor. E, Avrupa Birliği standartlarına asansörde e, tabiiz. E, Avrupa Birliği standartlarında asansörler yapılıyor Türkiye'de şu anda. E, bu konuda bu fuar e, önemli bir e, gösterge olacak bizim için. Burada asansörle ilgili en son teknoloji ürünler sergilenecek. Asansörde e, üst güvenlik sistemleri, paraşüt sistemleri dediğimiz geçtiğimiz günlerde e, sıkça gündeme gelen paraşüt sistemleri de sergileyeceğiz. Burada e, herkese bunu göstermek istiyoruz.
Bir şey o zaman isterseniz biraz kısaca geçtiğimiz kazaya değinelim. Şimdi sadece Mecidiyeköy'deki kaza değil aslında, Türkiye'nin genelinde biz asansör kazalarını çok sık duyuyoruz maalesef. Neden kaynaklanıyor bu kaza? Mesela sanıyorum şurada bir düzenek var. Bu düzenek üzerinden anlatabilir miyiz? Şu oldu, bu oldu gibi.
Tabii ki öncelikle Mecidiyeköy'deki üzücü kazada kullanılan bir asansör değildi. Bu bir inşaat ekipmanıydı. E, Yük ve personel taşıma amaçlı bir ekipmandı. Güvenlik sistemi anlamında asansörden biraz farklı. Asansörlerde daha üst düzey güvenlik sistemleri mevcuttur. Onu isterseniz ben kısaca anlatayım.
Şöyle bakalım hemen.
Burada bir ürün vardır, güvenlik ürünü. Asansör hız regülatörüdür. Bu cihaz hızı algılar ve buna bağlı olarak da asansör emniyet freni vardır şurada. E, frenle beraber çalışır bu sistem. Bir aracınızın şeyini düşünün, emniyet kemerini düşünün. Emniyet kemerini yavaş çektiğiniz zaman herhangi bir tepki vermez ama sert çektiğiniz zaman kendini kilitler. Asansörlerde aynı bu şekilde buna benzer bir sistem vardır. Fakat çok güçlü bir mekanik sistemdir bu. Asansör normal gitmesi gereken hızla gittiği zaman e, cihazda herhangi bir tepki olmaz ama asansör hızını aştığı anda cihaz kendini kilitleyerek asansör kabinini durdurur. Yani rayların üzerinde sabitler. İsterseniz bunun basit bir testini yapalım. Şu anda e, asansörün kabininin buna bağlı olduğunu düşünelim ve yukarı aşağı hareket ettiğini düşünelim. Asansörün normal hızında herhangi bir tepki vermiyor cihaz. Bakın hızı artırdığım zaman kendini kilitliyor. Bakın şu anda cihaz kendini, evet, cihaz kendini kilitledi.
Çok şiddetli oldu.
Asansörün düştüğünü algıladı ve asansörü durdurdu. Eğer evet,
Güvenlik sistemi, yani aslında bu asansörün düşmesine imkan yok mu?
kesinlikle asansör e, eğer e, standartlara uygun yapılmışsa e, bakımları ve e, yıllık e, muayeneleri e, zamanında yetkili kişiler tarafından yapılmışsa asansörün düşmesi mümkün değildir.
Anladım. Peki şimdi e, bir de bakım onarım var değil mi? Belediyeler kontrol ediyor. Bunun kontrol mekanizmasını sorayım ben size aslında. Sizler de iletişim sorumlususunuz TASİAD'ın.
Teşekkürler, çok sağ olun. Ee, iki bin on iki Ocak ayından itibaren tüm belediyeler A tipi muayene kuruluşları ile birlikte çalışmaya başladılar. Ve yıllık fenni muayeneleri yapılıyor tüm asansörlere. Ee, belki farkındasınızdır ki herkesin bize sorusu oluyor artık. Asansörlerde çeşitli etiketler görüyoruz. Ee, bu muayeneler sonucunda asansörlere çeşitli etiketler yapıştırılıyor. Bunlardan bir, ta-, bir tanesi kırmızı, bir tanesi sarı, bir tanesi de yeşil.
Evet, trafik levhaları gibi.
Doğrudur. Kırmızı etiket ne anlama geliyor? Asansör, e, can ve mal güvenliği açısından tehlikelidir. Güvenlik komponentlerinde sıkıntı arz etmektedir. Dolayısıyla gerek kullanıcı gerekse bakımı yapan teknik personeli koruyucu komponentlerde problem olduğu için bu asansörlerin kullanılması sakıncalıdır. Sarı etikete geldiğimizde güvenlik komponentleri haricinde diğer aksamlarda sıkıntı mevcuttur, eksiklikler mevcuttur. Bunların da yine kısa süre şeklinde tamamlanması gerekli.
Bir de yeşil etiketimiz vardır ki bu hepimizin görmesini istediği bir etiket türüdür. Bu asansörlere güvenilir bir şekilde binebilirsiniz. Herhangi bir problem yok. Tabii ki şimdi e, biz dernek olarak da e, asansör sektörünün sadece kazalarla gündeme gelmesini istemiyoruz. E, şu an her tarafta etiketler var. Apartman yöneticileri, tüm halk bu konularda e, bilgisiz. Biz bu fuarda aynı zamanda derneğimizin bir standı var ve teknik komitesi e, burada mevcut. Dolayısıyla her türlü teknik soruları ya da bu konularla alakalı bilgi edinmek istiyorlarsa, gerek bakım onarım montaj firmaları, gerek komponent üreticileri, de derneğimizin teknik servis e, yardıma hazır pozisyonda.
Evet, buradan herhalde e, öğrenmemiz, anlamamız gereken en önemli şey, bir asansöre bindiğimiz zaman üzerine mutlaka sarı, kırmızı ya da yeşil etiket olması lazım. Bizler yeşil etiketi gördüğümüz zaman gönül rahatlığıyla asansörü kullanabiliyoruz. Peki işin bir de ticari boyutuna gidelim isterseniz. Türkiye'de e, yerli üretim ne durumda?
Türkiye'de yerli üretim oldukça gelişmiş durumda. Avrupa e, standartlarında üretim yapılıyor. Yaklaşık beş yüz milyon dolar bir hacme sahip asansör sektörü. E, sektörde e, son on yıldır çok ciddi bir gelişme oldu. Avrupa Birliği standartlarının uygulanmasıyla birlikte sektör ciddi bir ivme kazandı. E, Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız da bu konuda e, bir e, teknik komite oluşturdu. Asansör Teknik Komitesi. Bu teknik komitede asansörle ilgili Türkiye'de şu anda e, çok etkin bir şekilde çalışıyor. E, yaklaşık dört yüz otuz bin civarında asansör var. E, bu muayeneler sonucunda ortaya çıkan rakam bu. Bu asansörler tamamen kayıt altına alınıyor. Betül Hanım'ın bahsettiği gibi etiketleniyor ve bunlar e, ciddi bir revizyona tabi tutuluyor. Yöneticilerimiz e, bundan çok e, sorumlular. E, apartman, evet.
Apartman yöneticilerimiz. Değil mi? Bir yönetmelik vardı sanıyorum onunla ilgili. E, yapmaları gereken şey nedir? Onların takip etmeleri gereken prosedür.
E, iki bin on birde bakım işletme yönetmeliği yayınlandı. Bu yönetmelikte apartman ve bina yöneticilerinin e, apart, e, apartmanda bulunan asansörden direkt sorumlu olduğu, yani kullanılmasından hukuki olarak sorumlu olduğu net olarak altı çizildi. Bu konuda ben yöneticileri uyarmak istiyorum. E, binadaki asansörden e, hukuki olarak yöneticiler sorumlu. Çok duyarlı olmalarını istiyorum. E, sahada e, asansörü muayene etmeye gelen mühendislerimize yardımcı olmalarını istiyorum. Çünkü bu mecburi bir konu. E, yöneticilerin ya da e, bina sahiplerinin keyfine kalmış bir konu değil, yasal bir yükümlülüktür bu. Bu konuda e, teknik personele yardımcı olmasını istiyorum özellikle.
Ne kadar sürede bir periyodik bakımı yapılması gerekir bir asansörün?
Asansörlerin periyodik bakımları aylık yapılır. Her ay periyodik bakım e, zorunludur. Her yılda fenni muayeneleri yapılması lazım. Bundan yönetici sorumludur.
Peki sadece aslında asansörler değil, yürüyen merdivenler de e, bu kapsama girer mi?
Yürüyen merdivenlerde de yine aynı şekilde aynı sistem geçerlidir. E, Asansörlerde başka bir önemli boyut daha var. E, kayıt altına alındı şu anda. E, dört yüz otuz bin civarında bahsetmiştim. E, bunların yüzde yetmişinin kusurlu olduğu ortaya çıktı. Bu e, çok e, üzücü bir durum.
O zaman sınıfta mı kaldık? yüzde yetmiş bayağı yüksek bir oran.
Bu Türkiye'ye özel bir durum değil. Birçok ülkede böyle. Evet, yaklaşık. Yani bu yüzde yetmişinin Avrupa standartlarına uygun olmadığı ortaya çıktı. Bundan endişe edilmemesi gerekiyor. Yani bu yüzde yetmiş asansörün düşeceği anlamına gelmiyor. Özellikle e, asansör fobisi oluşmasın diye. Yani ben halkımıza bu konuda bir mesaj vermek istiyorum. E, Daha basit kusurlardan kırmızı etiket yiyebilir. Bu asansörün yüzde yüz güvensiz olduğu anlamına gelmez.
Peki onun kriterleri neye göre belirlenecek o zaman? Kırmızı asan-, kırmızı etiket gördüğümüz zaman binmeyelim diyoruz. Ama siz diyorsunuz ki aslında çok da güvensiz değil.
Yani binmemiz doğru değil ama yani bu asansörün düşeceği anlamına da gelmiyor. Kırmızı etiketli bir asansörün normal şartlarda acil olarak revizyona tabi tutulması gerekiyor.
Peki efendim, anladım. E, peki bu fuarla ilgili konuşalım isterseniz biraz. Fuarından beklentiler neler?
E, fuarın öncelikle yerli asansör sektörünün dünya ile buluşmasına, e, pazar payının ve marka bilinirliğinin arttırmasına vesile olmasını diliyoruz. Tabii ki katılımcıların beklentileri ne? Öncelikli olarak ihracat pazar payının arttırılması, yeni ürünlerin sergilenmesi, satış rakamlarının arttırılması.
Bizler ihracat yapabilecek durumda mıyız? Nedir durumumuz?
Zaten, zaten
Nasıl, hacmimiz nasıl?
hacmimiz iyi fakat e, bildiğiniz üzere ihracatı Türkiye, Türkiye olarak daha da arttırmak yönünde hedeflerimiz var. Dolayısıyla biz bu hedeflere uyum sağlamak adına sektörle birlikte hareket ediyoruz. Tabii ki bu e, fuarlar da bunlara vesile oluyor.
Yöneticileri davet edelim fuara.
E,
Ben bu arada bir şey söylemek istiyorum. E, iki üç gün daha buradayız bugünle beraber. E, asansörle ilgili bütün soruların cevapları bu, bu fuarda. E, apartman bina yöneticilerimizi, müteahhitlerimizi ben bu fuara davet ediyorum. Asansörle ilgili e, her şeyi, her türlü bilgiyi bu fuardan edinebilirler. E, endişelerinin yerine bilginin almasını istiyorum. E, bu konuda e, herkesi davet ediyorum bu fuara.
Evet, teşekkür ediyoruz Levent Bey. Evet, sizler de dinlediniz. Aslında e, bakımı ve onarımı düzenli olarak yapılan bir asansörün düşmesine imkan yok. Bu durumda apartman yöneticilerine, apartmanlarda yaşayanlar için büyük sorumluluk düşüyor ve mutlaka yeşil etiketi gördüğümüz asansöre binmeyi tercih edelim diyoruz ve sözü tekrar merkeze bırakıyoruz.
Havva Avcı'ya çok teşekkür ediyoruz. Çok e, faydalı bir yayın oldu. Konuklarına da sana da teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. Evet, e, Havva Avcı e, bize asansör güvenliğinin ne kadar önemli olduğunu ve bunun için neler yapılması gerektiğini konuklarıyla beraber anlattı. Tabii yayına başlarken o dakikaları izleyen izleyicilerimiz varsa ilk görüntüler de hoştu. E, asansörde e, güvenlik